Herkese selamlar sevgiler. Bugün yanımda Gazi var kanka. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş buldum.
Eyvallah kanka bak.
Hoş buldum. Nasılsın? İyisin inşallah.
Burada bak iyiyim sağ ol kanka. Bak kış nesne avı bitmek üzere. Sadece bir dakika bizi bekliyor kanka.
<clears throat>
Bugün Call of Duty'de kış nesne avındayız kanka. Bu saklambaç gibi bir şey. Ben de çok fazla bilmiyorum. Merakla bekliyorum ama saklanan tüm nesneleri bulup ortada... Ana bir şeyler bulacağız ortada Ali.
Ha, sınırsız mermimiz var. Adam vuruyoruz.
Evet.
Ve ortaya götürüyoruz. Arkandayım kanka.
Mükemmelsin kanka. Maç öncesindeyiz, bekle. Şimdi... Ama biz saklanan tüm nesneleri bulup ortadan kaldırırsa... Ay bulamadım, okuyamadım Ali, çok hızlı geçti. Bakın sıra bakalım böyle beceri tuzak dur.
Ha, şimdi geldi.
Saklanan mesela top varmış, dur. Tamam Ali.
10 saniye sonra başlıyor.
Tamam. Hızlı olacağız. Başarabildiğimiz kadar başaracağız Ali. Sana güveniyorum. Bugün rakip değiliz ama birazdan vs atacağım seninle.
Hadi bakalım. Aa. Arkandayım, oyna.
Ali burada top var. Bunu mu bulacağız acaba?
Hayır, o değil.
Biraz önce top göstermişti bana ama.
Neyse, haritada gözükmüyor. Ne bulacağız? Kutu mu?
Bilmiyorum Ali.
Kutuda değil.
Ali şu an biri ıslık çalıyor Ali.
Biri ıslık çaldı.
Ali ne alıyor, dur.
Kanka biri bizi çağırıyor. Kaan mı diyor?
Kesinlikle topla alakalı bir şey değil Ali.
Ben söyleyeyim mi?
Burada ses var. Söyle Özgür.
Adamlar muhtemelen nesneye dönüşüyor olabilir.
Öyle mi?
Saklananlar. Olabilir belki bir ihtimal.
Aa, mantıklı.
Değil Kaan. Yok, Kaan da.
Reloading.
Abi ne buluyoruz?
Ali adamlar
Ayı gibi ayı buluyoruz herhalde.
Changing mag. Cover me.
hay hay sınırsız mermi olduğuna göre
Sağ üstte var bak. Ateş ede de git. <laughs>
aynen nesnelerde bak adamlar var bence. Çok güzel ama kanka beyin gücü tamamen.
Ne oldu ama?
Aa buldum buldum.
Neymiş? Ayı değil mi?
Gel gel gel, ayı değil.
Reloading.
Araba bir tanesi. Bir tanesi araba araba.
Reload.
Geliyorum sana.
Yo.
Geldim. Buluyoruz mu?
Nasıl? Islık sesi bu araba. Böyle değil bence. Bence ıslık atanlar adamlar bence seslerde.
Bence sese gidelim.
Arabayla... Aa birini öldürdü. Nesne abi birini öldürdüm ben, dur.
Ne olduğunu anlamadım ben.
Çok eğlenceli ama anlamıyorum. Aha arabaları patlatsana kanka.
Arabalar patlıyor abi.
Tam araba patlıyor, bir tanesi arabanın içindeymiş biraz önce ama.
Bunlar patlıyor. Bu ne? Vazo. Yerden mi aldın sen, vurdun mu?
Next whistle in 10 seconds.
Ben adam da bulamadım.
Oğlum çok acayip ha Ali. Ulan şuraya çıkılıyor mu?
Ne bulacağımı anlayamadım kanka.
Dur dur.
300 puanımız var. Adamlar daha çok bulmuş herhalde.
Aynen adamlar buluyor.
Next whistle in 10 seconds.
Ben adamları da bulamıyorum.
Islık çalacak şimdi, bekle.
Allah cezanı, korktum ya lan. <laughs> Tamam, sağda bir yerde, burada bir yerde.
Burada bir yerde ıslık.
Mağlup diyor. Bu zavallım da bizden. Herkes bir şeye sıkıyor.
Next whistle in 10 seconds.
Kanka.
Herkes ne olduğunu anlamaya çalışıyor şu an. Süre bitti.
Lan nasıl bir saklambaç bu? Ali süre bitiyor, yıkılıyoruz lan.
Oğlum nasıl saklanmaç bu? Aynen yıkıldı. Ben bir şey bulamadım.
Allah Allah.
Next whistle in 10 seconds.
Yeminle bir şey bulamadım.
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
Birinci tur kaybettik.
Tur 1 kaybedildi. Daha birmiş. Ha.
Ha.
Ha, bunları mı bulacağız? Başta söylesenize.
Tamam ben bundan oldum Ali.
Yok.
Aa, bunları saklıyoruz Ali. Ali. Ali şuraya sakla sakla.
Ha biz.
Ali çok güzel bir yere sakla.
Ha bir adam.
Hayır lan.
Saklanıyoruz. Bizmişiz lan bu.
Aynen.
Adam bizi arıyor.
Ben buraya kilitledim kendimi kanka.
The hunters will be here soon.
Ali ben burada saklanıyorum şimdi. Aa Ali gidebiliyorum lan, dur.
Next whistle in 10 seconds.
Kilidi bozup devam edebiliyorsun o zaman. Anladım abi, efsane bir şey.
Ali dur, adam geldi.
Lan bizim manyağın biri zıplayıp duruyor.
Lan manyağı söyle zıplamasın.
Next whistle in 10 seconds.
Nereye gittin sen?
Hareket etmiyorum ben, saklanıyorum dur.
Ben kaçıyorum.
Bak bak orada bir oğlum her şeyi sıkıyorlar lan.
Ha öyle arıyorlar işte.
Oğlum her yere sıkıyor adam.
Next whistle in 10 seconds.
Ali. Adam her şeyi ateş ediyor.
Kanka ben köşe buldum. Kanka efsane bir şeymiş lan bu.
Adamın yanına gideyim mi?
Aa çöp kutusu oldu. Yok artık.
Next whistle in 10 seconds.
Selamun aleyküm.
Öldün mü?
Aa, mal beni görmüyor, dur.
2 dakika var.
Dur dur. Aa, hayır.
Next whistle in 10 seconds.
Ali öldüm. Oğlum manyak bir şey lan.
The hunters will be here soon.
Çok zevkli. Sonraki turda yeniden canlanacaksın diyor. Keşke gitmeseydim ya. Sen neyin içindesin Ali?
Kanka ben bir şeyin içinde değilim, çöp kutusuyum ben. <laughs>
Bu musun sen? Bu. Gazi bu.
Çöp kutusu. <laughs>
Bekle mi burada?
Burada bekliyorum.
Hayda. Ali geliyor biri.
Next whistle in 10 seconds.
Ali geldi, adam seni vuracak.
Vurma.
Ali vuracak.
Beni vuramıyor, göremiyor. Kör oldum kanka.
Vuramaz vuramaz. Vuramaz vuramaz. Sana bakmıyor.
Bulamadı o beni.
Ali hareket edebiliyor biliyor musun? Etme, hareket etme, hareket etme. Arkasında adam var, gitme.
Allah'a emanet. <laughs>
Bekle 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 burada, bekle bekle bekle. Aynen burada bekle. Allah'ım çok eğlenceli. Ali yemin ediyorum layığını bulmuşsun ha bu arada.
Next whistle in 10 seconds.
Ya yürü git ya.
Bak ciddiyim. Gazi çöp kovası oldu. Ali adam geldi. Kıpırdama sakın. Dur bakacağım sana.
Hayır hayır. Vurmazsın. Vurmazsın. Sıkma, ötesi git öte. Ben değilim, bana vurma. Bana vurma.
Bu adam dur, bulacak seni, sakın kıpırdama Ali.
Next whistle in 10 seconds.
Yok bu vurmaz. Bu bulamadı bulamadı. Ay buldu seni.
<laughs> Rastgele vurdu ya.
Ali adam buldu seni. Vallahi rastgele maske adam vurdu kardeşim, haberin olsun.
Öyle arıyorum çünkü. Biz ne bilelim, biz etrafta koşuşturup durduk, adam arıyoruz.
Neyse ilk round olacak o kadar. Oğlum adamlar delik deşik ediyor ortalığı ha.
Ben daha hızlı bulurum ki bunlardan.
Bak ben de bundan sonra var ya üf yani.
Next whistle in 10 seconds.
Kanka sen sağa git, ben sola gideyim, tamam mı?
Dur. Şimdi savaş.
Ya da sen az önceki yola doğru git, ben en sağ tarafa doğru gideyim.
Yapma reis. Bir bir mi kaldık? Yapma ya. Bu kötü oldu kanka ya. Ben çok sevmiştim bu modu ya.
Ben de sevmiştim.
Mükemmeldi.
Defeated.
Ah, harika.
Bir daha var mı?
Süresi bitti onun. Son saniye yetiştim. Tekrar oyna, tekrar oyna diyor. Tekrar oyna diyor Ali.